Merhaba arkadaşlar. Sizlere çok büyük bir müjdem var arkadaşlar. yüzde yüz iş garantisi. Evet bak, yanlış duymadınız. yüzde yüz iş garantisi vermiyoruz arkadaşlar. Bence harika bir haber. Neden biliyor musunuz? Çünkü bize şunu soruyorlar. Süleyman Hocam, biz bu eğitimleri alınca siz bize iş garantisi veriyor musunuz diye. Buna bir açıklık getirmek istedim. Bakın, ben iş garantisi verebilecek güçte olsam Türkiye'deki beş milyon işsize iş bulur, Cumhurbaşkanlığımı ilan ederdim. Şahsen devletin bile bu gücü yokken ben ya da bir başkasının çıkıp böyle bir iddiada bulunması sahtekarlık ve dolandırıcılıktır. Bu zamana kadar eğitimle, eğitim almak için başvuru yapan her kardeşimize, arkadaşımıza şunu söyledik. Bak, eğitimini alacaksın, biz sadece eğitim kurumuyuz. Asla iş garantisi vermiyoruz. Eğer ben iş garantisi veriyor olsaydım, diyelim ki on bin T L değerinde temel düzeyden bir eğitim alacak. Yani on bin lira, evet çok büyük bir para. Bulamayan, hele parası olmayan, bulamayanlar için çok büyük para, yüz lira bile geri geliyor, çok büyük bir para. Ama düşünsenize, bir adam var kesinlikle iş garantisi veriyor. Kesin yani, bir sürü kanıtlamış etmiş falan ki öyle bir şey yok. Yani kanıtladığımız falan bir şey yok. Sadece algı, böyle bir algı oluşmuş herhalde. Ya da bazı kişiler böyle düşünmüş. Ya o beş milyon insanın zaten hadi şeyleri geç. E, belli bir yaş grubunu geç. üç milyonu gençtir. Bu üç milyon insan gerek kredi kartından, gerek borç harç bir şekilde, gerek kredi çekerek, ne bileyim telefonu satarak, ya bir şekilde on bin T L bulur verir ve iş sahibi olacağım ümidiyle bize gelirlerdi. Biz de zaten yüzlerce trilyon içinde yüzerdik falan. Şimdi ve ne olurdu sonucunda? Bu kadar kişi iş sahibi yapıp inanın seçime girer Cumhurbaşkanlığımı ilan ederdim. Yani bu mümkün değil arkadaşlar. Size her kim ya da kimler, biz size kesin iş garantisi veriyoruz. İşte iş garantili yakın koruma eğitimi. Sadece ben kendi alanım için konuşuyorum bu arada, diğer meslek grupları için konuşmuyorum ama zaten yüzde doksan dokuz hiçbir meslek grubu iş garantisi veremez. Bakın çok basit, veremez. Verebiliyor olsaydı buyurun beş milyon kişi iş garantisi verin. Buyurun hadi. Yok, veremez. İnanmayın bu insanlara. İş garantisi falan yok. Müjdem buydu. Yani müjde kısmı ne biliyor musunuz? Ee, böyle bir algı oluşmuş benimle ilgili çok küçük bir azınlık bir e, grupta ya da grup değiller tabii de hani azınlık bir sayıda insan e, grubunda böyle bir düşünce oluşmuş. Bana çok sorular geldi bir ara. Hala da geliyor. Buna bir e, açıklık getirmek istedim. Çünkü böyle bir şeye inanıp Böyle bir şeye kapılıp rehavete düşmeyin. Yok arkadaşlar. Kimse bunu yapabilecek meziyette değil. Bakın bu mümkün değil. Ha bunu devletimiz için söylemiyorum. Bireysel olarak söylüyorum. Düşünsenize siz bu ülkede Sabancılar, Koçlar var, Zorlu Holdingler var falan. Ya en az aralarında e, insan çalıştıran on iki on üç bin kişi çalıştırıyor. Bu insanlarda bu güç yok. Diyoruz ki beş milyon işsiz var. Yani bu mümkün değil. O yüzden kimse iş garantisi veremez. Peki koruma eğitimi aldık, nasıl iş bulacağız? Bakın bu sizin meziyetinize kalmış bir şey. Çevrenize, araştırmacılığınıza, hırsınıza, anlatabildim mi? Bu işin peşinde ne kadar koştuğunuza kalmış bir şey. Ben biliyorum ki iş almak için, e tabii şimdi ismini veremeyeceğim bir kurum, haliyle özel çünkü iş olarak, daha önce de işini alıp yaptığım bir kurum. İş almak için kurumla defalarca kere görüştüğümü bilirim ben. Bir sene, iki sene. İşini alamadım ben. İki yıl, iki yıl sonra gittim işini aldım. Verdiler en sonunda. Ama daha yolun çok başındaydık. Yani şimdiki zamanlarda bizim öyle bir şeyimiz yok tabii. İş bize kendisi geliyor zaten. Ayrı bir olay ama. Ee, yani bu mümkün değil. Mesela şu çok geliyor. Hocam biz sizden bu eğitimi aldıktan sonra sizin ekibinize dahil olabilir miyiz? Bakın. Binlerce kişi bizden bu eğitimi almıştır. Şu anda işte onlarca kişi almaya devam ediyor. Şimdi biz bu binlerce insanı ekibimize alamayız. Böyle bir şey yok. Ben size bunun sözünü vermedim, veremem zaten. Yani böyle bir kudret yok. Anlatabildim mi? Yani Koç'ta Sabancı'da bu güç yoksa, devlette bu güç yoksa zaten bizde zaten yok. Şimdi ne yapıyoruz peki biz? Eğitimi veriyoruz. Tabii ki bize işler geliyor. Biz her işimizi paylaşmıyoruz netice itibariyle. Gizli tuttuğumuz işlerimiz var. Eğitimler bize, e, işler bize geliyor. Kaç kişi lazım? beş kişi lazım, on kişi, iki kişi lazım. Gerçi en az iki üç kişiyle çalışmıyoruz biz. En az beş altı kişiyle çalışıyoruz ama. Ya da elli kişi lazım. Yani bir örnek vereyim ben size. Bana dolaylı yoldan gelen bir iş örneğini verebilirim canlı canlı. Geçen seneydi sanırım. Antalya'da Jennifer Lopez'in konseri vardı. İş benim işim değildi. Önce onu söyleyeyim. Bana direkt gelen bir iş değildi. Sadece oraya koruma talep edildi ve e, bağlantının bağlantısıyla bana ulaşıldı. Dediler ki hocam buraya işte koruma göndermemiz lazım. Kaç kişi dediler? elli kişi dediler. Tamam dedim. elli kişi yolladım mesela ben. Şimdi hatta o işi ben mi yapmış oldum? Tabii ki hayır. O iş yapan şirket başka bir şirket. Bilmiyorum da. Aklıma da gelmiyor şu an. Hani demek istediğim şu. E şimdi elli kişi istenmiş. Tamam. E bize başvuru binlerce. Biz hangisini seçip göndereceğiz? Hangi kişiyi kendi ekibimize alacağız? Biz bunları eleyip aradan seçmek zorundayız. Herkesi alamayız ki. Dediğim gibi öyle bir kudret yok. Ya da beş kişi istemiş. Düşünsene sen yüz kişi başvuru yapmış. Kaç kişi alacağız? O yüzden aklınızda şu olmasın. Öncelikle kendinizi şuna hazırlayın. Ben eğitim alacağım. Eğitim alıp kendimi geliştireceğim. Ve Aslan gibi iş arayacağım arkadaşlar. Bu. Biz öyle yaptık çünkü. Yani armut piş ağzıma düş yok. Hiçbir yerde yok. Hele arada duyuyorum. Şimdi şirketin adı inanın hatırlamıyorum ama bir güvenlik şirketi. Öğrenirsem onunla ilgili ayrıyetten bir video çekeceğim. Şöyle bir şey diyormuş insanlara. Ee, seni Almanya'ya göndereceğiz. Ondan sonra Almanya'da eğitimler alacaksın. on iki bin euro senin adına biz şirket olarak para vereceğiz. Eğitimine senin adına harcayan, yani şöyle düşünün. Siz bu iş başvurusu yaptığınız şirket artık hangi şirketse sizi Almanya'ya gönderiyor. Sizin eğitim, yeme, içme, konaklama tüm masraflarınızı bu şirket karşılıyor. on iki bin, on üç bin euro ya da dolar. Bilmiyorum, Almanya euro. Şimdi şirket Türk şirketi, ödediği para euro. Hadi on iki on üç bin değil on bin euro olsun. yedi lira şu an yetmiş bin lira yapar. Ve eğitimi alıp geldikten sonra bir de sizi burada sınav yapacaklarmış. Sınavı geçerseniz koruma olarak işe alacaklarmış. Şimdi ben buna her yerimde gülerim. Yani böyle bir dolandırıcılık şekli yok. Ve öğrencim sormuş, demiş ki yani biz size ne vereceğiz? Sen şu an için bize bir şey ödemeyeceksin. İşte bir kayıt ücreti varsa bak bir şey ödemeyeceksin, bir kayıt ücreti. Ne kadar? iki bin lira. E ne olacak bu ikiyi verince? İşte sen bizim şeyimize, şirketimize kayıtlı kişi olacaksın. E siz demediniz mi beni eğitime göndereceksiniz, geleceksiniz, geleceksiniz. Ondan sonra bir sınava gireceksin. Sonra sen sınavı geçersen biz seni alacağız falan. iki bin lira kayıt. Yani dolandırmanın o kadar çok yöntemi varmış ki. Bakın. Biz bir federasyonuz resmi. Geçenlerde yayınladım Instagram üzerinden belgeyi. İsteyene de atarım. Hiç sıkıntı değil. Uluslararası Yakın Koruma ve Savunma Eğitim Federasyonu. Tüzüğümüzü daha yayınlamadım. Şu an bir de malum İçişleri yayınladığı genelgeyle otuz bir Ağustos'a kadar genel kurul toplantılarında yasakladığı için şu an resmi olarak yasak genel kurul toplantısı yapmak. Biz şu an genel kurul toplantısı yapıp kararname, yani kendi içimize kararnameler çıkartamıyoruz. Yani web sitemizi mesela biz daha Türkiye'deki ayağını yeni kurduk. Diğer ülkelerde zaten vardı. Biz kurulur kurulmaz hemen onlara Sambo M M A Federasyonu, Sambo M M A Mixed Martial Arts Federasyonu üzerinden diğer ülkelerdeki temsilciliklerimizi konuşup onlara temsilciliklerini verdik. Resmi mazbatalarını Eylül'de Ekim gibi vereceğiz. Türkiye'deki temsilcilerimiz için de bu geçerli. Bunu da açıklamak istedim çünkü bu yönde de çok sorular geliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle, biz bir federasyonuz. Evet, İçişleri Bakanlığı onayladı. Bir federasyon. Spor Bakanlığı'yla bir alakamız yok. Spor Bakanlığı'na bağlamak gibi niyetimiz yok. Çünkü biz spor federasyonu değiliz. Bununla bir anlaşalım. Federasyon ne yapar? Eğitim verir. Konferans yapar falan. Biz de bunları yapıyoruz. Daha dün akşam bir konferanstaydım mesela. Çok küçük bir konferans verdim. İşte e, pandemi sürecinde spor sağlıkla ilgili vesaire geldim. Şimdi Benim size iş garantisi veriyorum diyebilmem için kafayı yemiş olmam lazım zaten. Ve bunu özellikle e, insanlar şöyle algılıyor benim gördüğüm kadarıyla. Ya şimdi biz şu kadar para ayırdık işte on bin, üç bin, beş bin, yirmi bin neyse yani bir rakam ayırdık. Biz parayı ayırdık, evet verdik, eğitim aldık şöyle böyle, hani iş? Bakın bir ürünü birçok kişi satar, tamam mı? Mesela şimdi şu saat. Şimdi bu saat bir ürün değil mi? Ben, bana, ben bunu internet üzerinden aldım. Bir sayfadan almıştım. Unutmuşum sayfanın ismini. Taktik bir şeydi sayfanın adı. Ben bu saati yüz on liraya mı? yüz on beş T L'ye mi? Öyle bir şey aldım. Öyle pahalı bir şey değil. Şimdi aynı saati ben başka sitede gördüm. üç yüz lira yazıyordu. Aynı saat. Özellikleri de aynıydı arkadaşlar. Tamam mı? Başka bir yerde daha denk geldim. Biraz farklısı ama aynı. Özellik aynı. Marka da aynı. iki yüz lira mı? iki yüz elli lira mı? Öyle bir şey yazıyordu. Şimdi bir başkası beş yüz liraya versin, bin liraya versin. Beni ilgilendirmiyor. Herkes kendi kalitesini, değerini kendisi belirler. Kendi kalitesini, değerini kendisi nasıl belirler? Yaptığı işin iyiyse toplumun nezdinde takdir gördüğü kadarıyla kalitesini yükseltir. Yani toplum belirler aslında. Ya adamlar yurt dışına çıkartıyor yedi gün iki bin dolar paranı alıyorlar. Ondan hariç bir de gidiş geliş yol masrafını iki bin dolar. Dolar kaç para? altı buçuk yedi lira. yedi lira desen on dört bin T L para veriyorsun. Üstüne işte Polonya, Bulgaristan, Almanya, Amerika bir yerlere götürüyorlar. Üstüne bir de gidiş geliş uçak paranı alıyorsun. Gidiş geliş en ucuzu dört buçuk beş bin liradan başlıyor. yirmi yirmi iki milyar civarında hani yedin içtin gezdin dolaştın falan. Totalde yirmi beşi buluyor aşağı yukarı bir para harcıyorsun. Gidip gelenlerle konuştum çünkü ben denk geldim. Beni aradılar falan. Bu sektörde olduğumuz için bize de sormuşlardı. Şimdi yirmi beş lira para harcıyorsun. Ondan sonra sana bir sertifika veriliyor şirketin adına. Yani bir kurumun adına değil, bir sertifika veriliyor sadece. Ve bu sertifika ile iş bulmanı bekliyorlar. Bakın, gidin bir yerde bakkal dükkanı açın. Gidin bir yer büfe açın. Daha komik bir şey söyleyeyim ben size. Köşe başlarında birçok şehirde vardır. Hani böyle simitçi tezgahları olur. Yere sabittir onlar. Özellikle böyle kavşak kenarlarında falan. O nerede duruyor o simitçi tezgahı? Kaldırımın üstünde değil mi? Yani o kaldırımın üstünde durduğu o iki metrekare alan için vergi dairesi ona vergi levhası veriyor. Ne demek, ne demek istiyorum biliyor musunuz? Yani gidin vergi levhası alın. Ne şirketi açtıysanız açın, adına ne koyduysanız koyun. Açılan her şirket kendi adına, kendi adına ama bakın devlet, hükümet falan vesaire demiyorum. Bakanlık vesaire demiyorum. Kendi adına sertifika basıp verebilir. Bakın bunu ben söylüyorum ama bunu herhangi bir muhasebeciye sorun. Herhangi bir bakkal dükkanına gittiğiniz bakkal dükkanı adam kafayı yemiş diyecek ki ben seminer veriyorum, bakkal semineri.
Olmaz ya, oldu bizim ülkemizde. O bakkal kendi adına bir A dört kağıdına şirketinin, yani bakkal şirketinin logosunu koyup adını yazıp altına da mesela sana sen gittin bakkaldan şey aldın, böyle bir seminer aldın. Altına falan falan T C'li falan falan kişi bizim işte şirketimize gelerek şu şu eğitim seminerine katılmıştır da. Ama tabii ne diyebilirse bakkallık semineri olabilir bu en fazla. Yani kendi sektöründe bir şey yapabilir. Bu söylediğim şaka değil bu arada. Şimdi bu adamların verdiği sertifikalar bu şekilde. Gördüm ben bunları. Biz federasyon üstünden veriyoruz. Hayli federasyon. Federasyon olduğu için resmi kabul edilir. Yani şöyle değil, bir bakkal dükkanı değil. Bakkalları küçümsemiyorum burada, konu yanlış anlaşılmasın. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Şimdi benim bakkal dükkanı işletir gibi sertifika dağıtan arkadaşlara bir şey diyesim çok yok. Alırsınız almazsınız. Tercih meselesi, verirler vermezler, gidersiniz gitmezsiniz. Ha şunu söyleyeyim, verdikleri eğitim muazzam. Şaka yapmıyorum. İyi eğitim veriyorlar. Ona bir şey demiyorum. Ben sadece sertifikalarını eleştiriyorum. Hepsi o. Yoksa eğitimleri gerçekten iyi. Bakın, onu söyleyeyim. Şimdi bu arkadaşa verdiğiniz yirmi üç otuz milyar kaç paraysa, şimdi bu sizi dolandırmış oluyor mu? Hayır arkadaşım. Göz var, akıl var, araştırma denilen bir şey var. Gidiyorsun, bile isteye eğitim alıyorsun, parasını veriyorsun ya da bana geliyorsun, parasını verip eğitim alıyorsun. Gerçi bizdeki en pahalı eğitim birebir eğitim alırsan ileri seviyede yirmi bin lira. Yoksa ileri seviye eğitim kamp halinde alırsan yedi bin beş yüz lira. Yeme içme konaklama da dahil. Yani öyle yirmi yirmi beş milyar falan değil. Şimdi ben kazıklıyor muyum? Hayır. O dolandırıcı mı? Hayır. Ben. Hayır. Niye? Çünkü bile isteye gelip paranı ödeyip karşılığında sertifika almak istiyorsun. Yani ve bunun karşılığında makbuz fatura da kesiliyor. Yani illegal bir şey de yok ortada. Şimdi biz işimizi düzgün yapıp devletimize vergimizi ödeyip bu işleri yaparken her şeye dikkat ederek yapıyoruz. Ama altını bir daha çiziyorum. Ödediğiniz bu paralarla mesela yirmi bin lira bana verdiniz ve ileri seviye eğitim aldınız birebir ya da yedi bin beş yüz lira ödediniz, kampa katıldınız, kampta eğitim aldınız. Şimdi arkadaş bana soruyor, hocam ben yedi bin beş yüz lira verdim ama iş garantisi var mı? Her zaman dediğim gibi yok. E peki bu para çok değil mi? İşte ben bu parayla iş kurarım. Çok güzel. Sen yedi bin beş yüz ya da yirmi bin lirayla bir iş kur. Kuracağınız herhangi bir işin batıp batmama garantisi var mı? Yok. Ama eğitim aldığında senin o eğitimden, yani aldığın eğitim, bilgiyi, donanımı kullanamaman için akli dengenin bozuk olması lazım. Aklının batma ihtimali yok, ancak akli dengeni kaybedersin ya da ölmen lazım. Şimdi dükkan açıyorsun, batıp batmayacağı belli değil. Çünkü ticaret risk. Buradaki risk yok. Burada eğitim alıp kendini donanım sahibi haline getiriyorsun. Kendini donatıyorsun, bilgini geliştiriyorsun, silah kullanmayı öğreniyorsun.
V I P korumayı öğreniyorsun, kalabalık kontrolünü öğreniyorsun, araçtan araca insan aktarmayı öğreniyorsun, silahlı saldırıda ne yapacağını öğreniyorsun, self defense öğreniyorsun, silahları, bıçakları öğreniyorsun. E, öğreniyorsun, öğrendin. Batmak ne demek burada batmak? Batmak için bu öğrendiklerinin tamamını unutman lazım. E tekrar etmeyip unutuyorsan bir, kendine saygın yok çünkü o kadar para kazanıp vermişsin ya da bir şekilde kredi almış gelmişsin. Kendine saygın yok. Ödediğin para çok umurunda değil demek ki, benim de umurumda olmaz. Kendine saygın olsa sıkıntı yok. İki, o kadar emek vermişsin, bak gene kendine saygın yok. Unuttum diyorsun. E, unuttum diyenler var çünkü. Ya unutursun, tekrar etmezsen unutursun. Parana yazık, zamanına yazık arkadaşım. Bu işte eğitim alırsın, tekrar etmek zorundasın. Biz tekrar için mesela yıllık üyeliğimiz vardır. Yıllık üyelik çok bir rakam değil. üç yüz elli lira yıllık üyelik. üç yüz elli T L veriyorsun. Kimliğin her yıl yenileniyor. bin lira ödersen yıllık, yani aylık ortalama doksan lira gibi bir rakama gelir ki yüksek bir rakamdan bahsetmiyoruz. bin lira verirsen yılda bir defa iki günlük yakın koruma eğitimlerimiz var. Gelip bunlara katılabiliyorsun. Ya da onlara katılamıyorsan gelip o iki günü birebir olarak alabiliyorsun. E bunun fazlasını biz yapamıyoruz çünkü bizim de o kadar zamanımız yok. Ya da benim temsilcilerimden herhangi bir tanesine gidebilirsin Türkiye'de. Ya da dünyanın diğer ülkelerine, fark etmiyor. O yüzden şimdi sen kendini geliştirmezsen, birinin karşısına çıktığında düzgün konuşamazsın. Yani istediğin kadar donanım sahibi ol. Fark etmez ki. Benim karşıma gelmişsin, iş başvurusu yapmışsın. İşte ben koruma arıyorum. On numara konuşuyorsun. Bak diksiyon harika. İngilizce perfect. Eğitimi de almışsın. Belgeler tamam. Soracağım çok basit bir soruya cevap veremezsen, yani beni ikna edemezsen ben seni işe almam ki. Ya da her şey tamam, dört dörtlük. Ya o an bir şey olur, çay ikram edilmiş, içerken yapar, öyle höpürdeterek içersin, adam ya falan yapar, almaz seni. Yani hiç kimse sana iş garantisi veremez, uzun lafın kısası bu. Anlatabildim mi? Şimdi ben sana iş garantisi veriyorum deyip seni bir yere işe soksam senin orada atılmayacağın garantisi var mı? Yok. O zaman iş garantisi yok. Bu kadar basit. Devlet iş garantisi veremezken kimse iş garantisi veremez. Arkadaşlar unutmayın. Bunu veriyorum, verdim, vereceğim diyen herkes dolandırıcı, herkes sahtekardır. Varsa aksini iddia eden, iş garantisi veriyorum diyen buyursun gelsin. beş milyon kişi işe soksun, gelsin neyin varsa üstüne yapayım. Mümkün değil. Yok böyle bir iddia. Benim de hiçbir zaman olmadı. Altını çiziyorum. Böyle bir iddiam yok. Olmadı, olmayacak, olamaz.